Merhaba. Bir P20 Lite aldık. Ve bu P20 Lite'ın anakartı arızalı, ekranı falan sağlam. Anakartın içine baktığımda içinde de bir hani fazla kurcalanmamış bir şey yok ama bir yeri yanık gözüküyor. Buna biraz sonra tekrardan içini açıp telefonun içine tekrar bakacağım. Entegrelerine bakacağım. Akım yok cihazda şu anda. Bakın akım 001 yazıyor. Akım cihazda yok. Yani şöyle biraz oynadık mı? Bakın 3 oldu akım. Böyle oluyor. Arkadaşlar eğer P20 Lite'ı olan veya böyle bir arıza yapan varsa neden oldu, niye oldu duruma yazarsa sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ederim.